Na.
bir iki bir iki ses kontrol, bir A yapsana.
Aa. Aa. Ya korkuttun ya, ne güzel üstümde şey yapıyorlar. Ellerini hiç kullanma, tamam mı? Ellerini kullanırsan kaçıyorlar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sen de merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Size de merhaba. Hoş geldiniz.
Herkes hoş geldi.
Gördüğünüz gibi kaliteyi ilerletiyoruz.
Biliyorsunuz kalite tesadüf <laughs> değildir.
Yeni kamera almıştık ve mikrofon almıştık. Gerçi bu ev tanıtma videolarımızda e, telefonla çekmiştik. O zaman kameramız yoktu. Eski görüntüydü onlar. Ama şimdi e, yeni kamera ve mikrofonumuzu kullanıyoruz uzaktan.
Evet.
İnşallah iyi geliyordur. Rüzgar etkilemiyordur.
İnşallah.
Evet. E ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ne zaman?
<laughs> Ne zamandır sohbet etmemiştik. <laughs> Allah'tan kamera var da sohbet ediyoruz seninle.
Vallahi. <laughs> Ne zaman taşınıyoruz?
Ne zaman taşınıyoruz? Vallahi işte Nisan gibi aslında ama Adanın okul durumuna da bağlı. Ada artık haftada iki gün okula başladı. Çok mutluyuz bu arada. Ee, onun okul durumuna göre işte bakacağız.
Evet, Mart sonu, Mart sonu aksilik olmazsa taşınacağız.
Nasıl olacak?
Yani artık en azından buradaki defteri kapatacağız.
Evet.
Oradaki evimize yerleşeceğiz.
İnşallah yerleşeceğiz.
Ee, bakalım hayırlısı. Böyle nakliyemizi de falan ayarladık. Hayvanları götürmek için araç da bulduk. Ee, bakalım ne olacak. Bu arada bu evi, yeni ev alma videolarımıza çok rağbet oldu. Ee, çok aşırı izlendi diğer videolarımıza nazaran. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı, bizimle heyecanlandığınız için de çok teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Çok mutlu olduk açıkçası. Sanki bize ev hediyesi gibi <laughs> oldu.
Evet, <laughs> şaşırdık yani, bu kadar beklemiyorduk izlenmeyi. <laughs>
Evimiz de çok güzel ilerliyor. Soruyorsunuz ne halde, ne şey olmak oldu, bitecek mi, ne zaman bitecek? Bir on on beş gün kadar zamanı kaldı.
Evet.
Ee, çok güzel oldu. Şimdi sürprizi bozmayalım diye çok böyle görsel paylaşmıyoruz. Ama ufak tefek paylaştık sizinle. Siz de beğendiniz. Sen bilmiyorsun galiba, dün bizim yatak odasındaki dolabı paylaştım. Gördün mü sen?
Tabii göstermiştim bana.
Evet, evet. Bayağı bir ilgi sevdiler, beğendiler.
Evet.
Kitap okursunuz orada filan.
Aynen, zaten o amaçla ben Pinterest'te çok e, dolaşan bir insanım.
<laughs>
Çok böyle baktığım bir yerdir. O yüzden oradan e, onu görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Dedim buraya bir yer, şöyle bir dolap yaptırırız. Orada dedim işte kahvemizi falan içeriz, kitabımızı okuruz. E, bize bir oturma köşesi olur. En azından hani misafir geldiği zaman ev çok ufak olduğu için hani biz de o tarafta bir oturma e, köşesi gibi olmuş olur diye e, rahatlatır yani bizi o açıdan.
Evet.
O anlamda işte öyle bir yer yaptırmak istedim ben de.
Gizem'in, Gizem'in, Gizem'in fikriydi gerçekten.
Beğenildi yani, sağ olun.
<laughs> Benim de çok hoşuma gitti. Güzel oldu yani. Ee, İnşallah bir an önce kullanmayı amaçlıyoruz.
Teşekkür ederim. Evet inşallah.
Ee, kanalımız, bu arada kanalımız altmış iki bine doğru gidiyor.
Evet maşallah var.
Yılbaşında yirmi iki binlerden yola çıktık.
<laughs> Aynen.
Çok güzel bir ivme yakaladık. Siz yüz bin olursunuz bu sene diyenler oldu.
<laughs> Bu arada Atanın saçlarını kestim bugün. Bakın. Git kameraya bak bakalım nasıl olmuş. Göster abonelerimize saçlarını.
<laughs>
Beğendiyseniz e, beğen butonuna basın. <laughs> Bu arada e, Atanın üstü çok ıslanmış. Aynı ablası. E, anneanneye götür de hadi üstünü değiştirsin. Şey yapsın.
Anne.
Senin de ıslanmış. Hadi anneciğim, hasta olursunuz.
Ayaklarımı.
Evet, bayağı bir şey olmuş.
Olsun ama güzel.
Evet, çocuklar üstlerini değiştirmeye gidecekler. Islanmışlar. Arabayı, arabayı yıkamışlar.
Anneanneye bu arada pardon. Anneanneye söyleyin anneciğim. Elini tut kardeşinin. Tamam, tutma. Tutmak, tutturmak istemiyorum. <laughs>
Evle ilgili olarak e, söylemek istediğim şeyler var. E, evi kime tadilat ettirdik? İşte nasıl bir usta bulduk? Hani çok beğenildiği için kime yapıldığını soranlar çok. Ben de evi yapan abimizle konuştum. Ondan müsaade aldım. Ve onun telefon numarasını aşağıda açıklamalara yazacağım. Tahsin abi. O ilk videoda tanıştığımız abi ev yaptırmak için. O kendisi dekorasyon işleriyle uğraşıyor. Kendisi usta değil. Kendine bağlı ustalar var. O yüzden evimiz çok hızlı gerçekleşti. Yani hani kendi ustaları olduğu için kendi bünyesinde hemen tık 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 girdiler, onu yaptılar, bunu yaptılar.
Evet. Aynen. Bir de kendisi e, dizayn ediyor. Yani şuraya şöyle olur, şöyle olur.
Evet.
Yani o fikirli fikri de güzel. Yani e, dekorasyon bakış açısı çok iyi biri.
Bakış açısı çok iyi. Evet. Kendisinin numarasını paylaşacağız. Ee, eğer o bölgede ev yaptırmak istiyorsanız, yani İzmir bölgesinde, belki şehir dışına da gidiyordur, onu bilmiyorum. Kendisine sorarsınız. Kendisiyle görüşürsünüz. Ben kendisinden izin aldım. Hani numarasını paylaşmak için. Ee, bizim köye de çok rağbet olmuş. Yani geçen gün günübirlik gittik evimize bakmaya. Usta geldi. Usta bizi tanımıyordu orada. Başka bir fayansçı usta vardı. Ee, ev sahibiyiz abi biz dedim. Sonunda ev sahibi gelebildi dedi. Yani çok fazla <laughs> abonelerimizden, sizlerden eve gelip ziyaret edenler olmuş. Ee, köye bayağı bir rağbet <laughs> akın oluşmuş.
Evet.
Aslında iyi mi yaptık, kötü mü yaptık onu da bilemiyoruz. Hani e, tabii ki hani bizi sevdiğiniz için, o bölgeye bize güvendiğiniz için siz de daha iyi yerler arıyorsunuz, köyler arıyorsunuz ama e, bilmiyorum, hayırlısı olsun. Hani inşallah köyü bozmak istemeyiz yani, öyle söyleyeyim.
Amin inşallah.
Değil mi?
Evet. Tabii ki yani hiçbir yer bozulsun istemeyiz.
Evet. Evet.
E,
Ama sadece o köy değil, o köyün civarında başka köyler de var çok güzel. Ee, Bayındır'ın hani çok çeşitli köyleri var.
evet.
Yani oraları da araştırmanızı tavsiye ederiz. Bizim köy biraz pahalanmış açıkçası. Hani başka köylerde daha uygun yerler var. Hani oraya bakabilirsiniz. Biz bu evi açıkçası tamamen nasibimizde <laughs> varmış da kısmet oldu.
Tabii aynen. Nasip kısmet oldu.
O parayı aslında oradan pek almak biraz zor yani. Biz araştırdığımızda Ee, biz buralardan alamayız diye düşünmüştük.
Evet. Ya farklı köylere de bakabilirsiniz.
Evet.
Yani zaten Bayındır çok hani ufak bir yer.
Evet.
Köyler birbirine çok yakın.
Ne?
Hani çok e, uzak yerlerde değil yani köylerde.
Ya
Böyle Muğla bölgesi gibi bir yer değil. Öyle ay, aklınıza öyle bir şey gelmesin.
evet.
O yüzden hani çok sıkıntı olmaz. Nereden baksanız yakın yani merkeze.
Şey de yani sadece Bayındır değil, mesela Tire'nin, Torbalı'nın köyleri de çok güzel.
Tabii.
Hele Torbalı çok güzel ormanlık köyleri var ama orada bayağı bir pahalı.
Evet.
Yani sırf evet, zeytinlikleri bile yani iki yüz liradan falan satıyorlar.
İşte İzmir'e çok yakın olduğu için Torbalı. Evet.
Çok mu?
Oranın yüzüne bile bakılmazdı yani <laughs> zamanında, şimdi muhteşem yerler olmuş.
Yani. Bu arada e, biz hani evi kaç liraya tadilat ettirdik diye paylaşmıştık. altmış üç bin liraya evimizi tadilat ettirdik. Ama o gösterdiğimiz e, dolaplar o altmış üç bin liraya dahil değil. E, çocukların odasına ve bizim yatak odasımıza dolap yaptırdık.
Evet.
O iki dolap dokuz bin lira gibi tuttu.
dokuz bin beş yüz tuttu.
Onu da Gizem'in annesi bize sponsor oldu.
Evet.
E, benim annem de e, mobilyaları yenileyeceğiz. Onlara sponsor oldu. O yüzden onlara çok teşekkür ediyoruz.
Halam da tabii ki.
Onu da söyleyeceğim. <laughs> Gizem'in Amerika'da halası var, doktor. O bize tadilat için bir yardımda bulunmuştu en başta.
Evet, aynen.
Destek olmuştu.
Zaten onun yardımıyla hani böyle bir şeye giriştik.
Evet. Giriştik.
Yoksa nasıl olur yani, yaptıramayabilirdik yani içini.
Evet. Evet. Yani her şey böyle çok iyi denk geldi. Ee, bize destek oldular sağ olsunlar. Ee, Allah yüzümüze güldü.
Evet.
İnşallah şimdi artık ağız tadıyla oturmak için gün sayıyoruz. Başka da söyleyeceğimiz ne var?
Yani aklıma gelen bir şey yok şu anda. İşte hep, hep beraber artık e, böyle yeni bir sezon başlıyor bizim için, sizin için de öyle.
Evet. O bölgede artık atla zeytinlik gezdiririz insanlara.
Evet, aynen inşallah. Evet, güzel projelerimiz olacak inşallah. Daha böyle aktif olmayı düşünüyoruz bundan sonra. Daha eğlenceli, daha böyle hani abonelerimize yönelik şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Bu arada şeyi de söyleyeyim mi Dolunay mevzusunu?
Evet, söyleyebilirsin tabii. Biz bir şey <laughs> saklamıyoruz zaten, her şey ortada artık.
Yani evet. Yani biz geçenlerde bizim bir sandalımız vardı nehirde duran. Sizle paylaşmıştık onu. Onu buradan Dalyan'dan çok tatlı bir aile satın aldı bizden. Ee, eşi nereliydi?
Eşi e, yani İngiliz.
Belçika mı?
Evet, yok İngiliz.
Evet.
İngiliz ama bir Almanya'da, İspanya'da yaşıyorlarmış yani.
Evet.
Oradan gelmişler.
İşte bir Türk bir İngiliz aile değil mi?
Evet. Hı hı.
Bizim teknemizi aldılar. O sırada bizim buraya da geldiler, misafir ettik onları. Ee, bizim hayvanları da çok sevdiler. Zaten bizi izliyorlarmış, takipçiler, takipçimizmiş. De işte böyle bir onların da at hevesleri var.
E, at sevdaları varmış. Dolunay'ı da bize verir misiniz dediler. E, biz tabii Gizem'le böyle bir kaldık, hani ne yapsak ne etsek. Aslında şimdi oraya onu götürmek gerçekten zor. Aslında araç ayarladım. Ayarladım ama e, acaba dedim hani götürmesek de orada burada daha mı mutlu olur? Çünkü biz Gizem'le iki tane at alıp, yani erkek at alıp beraber binmek istiyoruz. Bu Dolunay'la pek mümkün olmuyor. Dolunay yanında başka bir ata pek müsaade etmiyor. Kısrak o dişi bir at. Biraz daha böyle agresif o yönden. Öyle bir hayalimiz vardı ve e, bu almak isteyen kişiler de beş dönümlük çok büyük yeşillik olan bir bahçeye tamamen ata verecekler. Dolunay'a verecekler, salacaklar. Dolunay'ın yanında da Semoş'u da istediler.
Evet.
Semoş'u da verirseniz orada hani özgür beş dönümde bakarız biz onlara dediler.
<laughs>
Biz Semoş'u doğada özgür bırakmak istiyorduk. Burada çok fazla eşek olduğundan dolayı daha mutlu olacak diye. Ama gene bu bölgede olacak verirsek.
Evet.
Hani belki onlar da bir gün burada tekrar doğaya salabilirler ama sanki böyle içimize Dolunay'la Semoş'u beraber oraya vermek geldi. Orada hani bütün gün özgür beş dönümde koşturup kendi hallerine yaşayacaklar. Öyle bir durum var. Açıkçası tam ne yapsak ne etsek ona da karar vermiş değiliz ama belki yollarımızı onlarla ayırmak durumunda kalabiliriz. İşte bu köy hayatının, hani bu doğada yaşamanın bu şey sıkıntıları var. Yarın öbürsü gün belki koyunları da büyüttük, kuzuları mesela, onlarla bile vedalaşmak durumunda kalabiliriz. Ee, belki keçi alırız, belki başka bir şey ya da belki başka projelerimiz olur. İşte yani tek böyle sabitlenmek istemiyoruz. Yani hani kendimizi şey yapmak istemiyoruz. Ee, tabii ki hayvanlar çok seviyoruz. Hani onlarla ayrılmak istemiyoruz ama e, bazı şeylerden de feragat etmek gerekiyor. Zeytin işine biraz asılmak istiyoruz. Zeytinlik almak istiyoruz. İşte doğal ürünler yetiştirip sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tabii bütün her şeye yetişmemiz, yardım almadan, destek almadan yetişmemiz de çok zor. Bakalım ne olacak, hayırlısı.
Evet.
Önce bir gidersek, değil mi? Kuzucuklar da kaçtı.
Aynen geliyorlardı.
Gel.
Korktular senden. Senden korkuyorlar şu an.
Var mı söyleyeceğim başka bir şey?
Başka bir şey yok. Bu kadar yani. Aklıma gelen bir şey yok şu an.
Gel.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Evet, gidiyoruz gündüz gece.
<laughs>
<laughs> Ama en sonunda kendi evimize gidiyoruz.
Evet, inşallah.
Kaçıncı sefer sonunda?
Nasıl?
Kaçıncı sefer sonunda?
Ee, valla beş oldu herhalde. Bu beş oluyor aynen.
Evet, Ankara'dan beri beşinci taşınmamız mı?
Evet, evet.
Evet, bayağı bir taşındık, artık kendi evimize gidiyoruz Allah'a şükür. Türkü için de teşekkür ederiz. Güzel oldu. İnşallah beğenmişlerdir.
Ben teşekkür ederim. İnşallah beğenmişlerdir.
Evet. Bakın. Veda ediyoruz buraya. Tabii ki burası da eşsiz bir yer, değil mi? Coğraf, coğrafi olarak çok güzel.
Kesinlikle öyle. Yani ülkemizin her yeri cennet. Ülkemizin, vatanımızın, topraklarımızın her yerini karış karış seviyoruz biz.
Evet. Artık İzmir'de görüşeceğiz. Ama tabii daha buradan videolarımız gelecek.
Tabii daha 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 taşımıyoruz canım.
Taşınma videolarımız var.
Daha biraz daha var vaktimiz.
Mart sonu gibi taşınacağız.
Evet.
Bu aşamada tabii evi teslim almaya gideceğiz.
Evet.
Orada evimizin son halini sizlerle paylaşacağız. O yüzden bekleyin. Desteklerinizi esirgemeyin. Beğenmeyi, abone olmayı da ihmal etmeyin. Galiba yüz bine doğru gidiyoruz.
Evet.
<laughs> İnşallah gideriz.
<laughs> İnşallah.
Evet. Çok teşekkürler. İzlediniz.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Mutlu kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bebeler, bebeler bağırıyor.
Kendinize çok iyi bakın.
Biz gitmemiz <laughs> gerekiyor.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.